Yeni e, ekonomik güç, ekonomik e, star Hindistan mı olacak? Bugün konuşacağımız konu bu. Umarım hepiniz iyisinizdir. Herkese merhaba efendim. Bugünlerde Batı dünyasında hangi dergiyi açsanız, hangi gazeteyi açsanız hep karşınıza Hindistan çıkıyor. Hindistan, Hindistan. Hindistan'ın potansiyeli, işte şöyle nüfusu, ekonomisi, e, yükselen star Hindistan şeklinde bir duygu bizlere empoze edilmeye çalışılıyor. Neden? Bunun temel bir mantığı var. Çünkü Çin'in karşısına Hindistan konulmaya çalışılıyor. E, Çünkü Çin'le ilişkiler bozuldu ve bozuluyor ve bozulacak. Görünen o ki Çin'in üzeri Batı tarafından çizilmiş görünüyor. Ama Batı dünyası, özellikle Amerika Birleşik Devletleri Çin ile kapışmak da bir yandan istemiyor. Hem istiyor hem istemiyor. Yani onun yerine bir başkası Çin ile kapışsa çok daha iyi olmaz mı? Hep bu duygu, bu düşünce zihin gerisinde var. Peki Çin'in karşısına cüssü olarak kim çıkabilir? Hani büyüklük olarak, vücut büyüklüğü olarak hemen ilk akla gelen Hindistan e, geliyor. Neden? Çünkü Çin'in nüfusu bir milyar dört yüz milyon, Hindistan'ın nüfusu bir milyar dört yüz milyon. Hindistan bu yıl bir miktar e, Çin'in nüfusunu geçti ve dünyanın en kalabalık ülkesi oldu. Aynı zamanda coğrafi olarak da baktığınızda bu ülkeler birbirine benzer büyüklükte diyebiliriz. Yani kabaca. Hani bir Japonya ile Çin'i kıyaslayamazsınız ama bir Hindistan'la Çin'i kıyaslayabilirsiniz. Bu ikisi tam da böyle hani kapışabilecek büyüklüklerde, güçlerde ülkeler gibi duruyor. Ee, zaten bunların arasında potansiyel sorun da var. Potansiyel sorun değil, biliyorsunuz Çin'le Hindistan arasında sınır sorunları var. Ee, Hindistan Çin'deki bir kısım toprağı kendi toprağı sayıyor. Çin de Hindistan'ın elindeki Güney Tibet olarak andığı bir toprağı kendi toprağı sayıyor. Ve bunun için savaşmaya da hazırlar. Savaştılar da zaten. Yani geçmişte Çin'le Hindistan arasında yaşanan savaş bu nedenle oldu. Yanılmıyorsam iki bin yirmi yılında, yani bundan birkaç yıl kadar önce de yine aynı sınır bölgesinde böyle bir silahlı çatışma, askerler arasında bir çatışma da yaşandı. Ee, ikisi potansiyel birbirine girebilecek iki devlet. Umarız böyle bir şey olmaz. Çünkü gerçekten bu iki devletin savaşı, çatışması çok sayıda insanın hayatına mal, mal, mal olur. Savaş bir yana bırakıldığında ekonomik açıdan da rekabet edebilecek iki devletten bahsediliyor. Yani Çin'i biliyorsunuz palazlandıran, büyüten Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Batı dünyasının sermaye akışı ve yatırımları oldu. Yani gittiğinizde Çin'e baktığınızda Çin'i ayağa kaldıran kimdir? Alman firmalarıdır. Amerikan firmalarıdır. Bakmayın bugün hani sızlanmalarına ama Batı'dır Çin'i ayağa kaldıran. Oradan gelen know-how'la Çin teknolojiye ulaştı, onları kopyaladı. Kendisi de çok çalıştı. Tabii ki Çin'in bu konuda hiçbir şey yapmadığını kimse söyleyemez. Ama sonuç itibariyle Batı dünyasının desteğidir. Şimdi Batı dünyası desteğini oradan çekiyor ve Hindistan'a kaydırmak istiyor. Hindistan'a kaydırmak istiyor. Bu çerçevede e, batılı e, uzmanlar, araştırma merkezleri bazı projeksiyonlar yapıyorlar. İşte Goldman Sachs'ın e, firmasının yapmış olduğu bir çalışma var. Diyor ki iki bin yetmiş beşe kadar Hindistan diyor dünyanın ikinci büyük ekonomisi olacak. Bu hızla giderse. <laughs> Bence çok kötü bir sonuç. Bunu iyi bir şey gibi söylüyorlar. Çünkü dünyanın en büyük ikinci ekonomisi olmak için iki bin yetmiş beşe kadar Hindistan bekleyecekse çok kötü bir performans bu. Kaldı ki iki bin yetmiş beş bana sorarsanız bir bilim konusu değildir. iki bin yetmiş beş bir bilim kurgu konusudur. Çünkü iki bin elli yılına kadar bile dünya öylesine değişecek ki yani bunu görmemek mümkün değil. Yani bunu görmemek mümkün değil. Bir kehanette falan bulunuyor değilim. iki bin elli yılına kadar dünya tanınamaz hale gelecek. Bunu çok net bir şekilde ifade edebilirim. Hatta iki bin otuz beş yılına kadar çok büyük olayların yaşanacağı ve dünyanın şeklinin, şemalinin çok değişeceği ortada. Ama Goldman Sachs bir hesaplama yapmış. iki bin yetmiş beşte demiş Hindistan dünyanın en büyük ikinci ekonomisi olacak. Yani çok ciddi bir performans göstermese bile Hindistan zaten bir milyar dört yüz milyonluk nüfusuyla, ki bu nüfus artıyor, sürekli artıyor, zaten büyük bir pazar. Çok büyük bir pazar. Financial Times'tan Martin Wolf'un yaptığı bir e, çalışmada da e, yirmi beş yıl içerisinde diyor e, Martin Wolf, e, Hindistan satın alma gücü e, açısından Amerika'nın satın alma gücünün yüzde otuz üzerine çıkacak. yüzde otuz üzerine çıkacak. yirmi beş yıl dediği iki bin elli yılı. Yani iki bin elli yılına kadar, iki bin kırk sekiz yılına kadar neyse Hindistan'ın satın alma gücü Amerika'nınkinin yüzde otuz üzerine çıkacak. Demek ki çok büyük bir pazar olacak. Zaten şimdi de çok büyük bir pazar da. Yani küçük küçük artışlar bile Hindistan'ı dünya firmaları açısından müthiş bir pazara çeviriyor. Yani mesele sadece ucuz iş gücü değil, ucuz üretim değil. Siz bir otomotiv firmasısınız, Alman otomotiv firmasısınız ve bir mal ürettiniz. Bunu kime satacaksınız? Bunu Çinli'ye satmak istersin. Neden? Çok kalabalıklar. Ve alım gücü de var. on iki bin dolar civarında bir kişi başı e, geliri var Çinlilerin. Hindistan'a satmak istersiniz. Hindistan'ın e, alım gücü düşük gibi görünüyor ama Hindistan'da böyle bir seksen yüz milyon insan var ki alım gücü Türkiye'ninkinden fazla. Yani buralara satmak istersiniz. O nedenle Hindistan hiçbir şey olmasa bile sadece pazar olma e, itibarıyla dahi önemli bir yer. Ama bugün itibariyle Çin pazarı Hindistan'ınkinin beş katı büyüklüğünde bir yer. Ve, ve e, tabii Hindistan'ı cezbeden, yani batılı şirketleri bu konuda böyle iştahını kabartan bir diğer husus da şu. Hindistan adeta bir bakir bir yer. Bakir bir yer. Sayısız karşılanmamış ihtiyaçlar var Hindistan'da. Yani o otomobil ihtiyaçları karşılanmamış. Şu anda yani bindikleri arabalara bir baksanız, yani motosikletten bozma e, otomobillere e, biniyorlar. Yani şu anda en çok satılan, Hindistan'da en çok satılan araba Wagon R diye, Wagon I R diye bir model yedi bin dolara satılıyor bu araba. Suzuki'nin yaptığı böyle bir bozma, şeyden bozma ne derler, motosikletle araba arası bir şey ve pazarın yüzde kırk birini bu araba oluşturuyor. Yani o araba da değil aslında yani. Demek ki şunu anlıyorsunuz, Hindistan'a ne versen gider. Sorun nedir? Hindistanlıların biraz alım gücünü arttırmak lazım. O kolay, o da sorun değil yani. İki fabrika kurarsın, maaş verirsin, hem ucuza çalıştırırsın, hem de cebine giden parayla gelir yine senin malını alır. Yani sömürüye bakın, çift yönlü sömürü. Sömürü derken bunu ideolojik <laughs> anlamda kullanmıyorum. Çünkü kendisini sömürtmek isteyip de sömürttüremeyen bir sürü insan var. Yani işsizlik birçok ülkede gerçek yani. Hayatın gerçeği bu. Çin'de de bu hikaye böyle gelişti. Hindistan'da oraya doğru gidiyor. Yani Çinli işçiyi alırsın firmana, kötü şartlarda çalıştırır, az para verirsin, sonra parayı biraz arttırırsın. O parayı yine gelir senden mal alır. Anlatabiliyor muyum? Siz yine zenginleşirsiniz. Bir fabrika daha kurarsınız. Böyle gider, o döngü devam eder. Sonra yeni bir Hindistan bulmaya çalışırsınız. Yani sanki Çin, nasıl ki Çin'i bırakıp Hindistan'a geçiyorlarsa bu firmalar, böyle hikaye devam eder gider. Evet, Hindistan dünyanın en çok enerji tüketen üçüncü ülkesiymiş. Burada da çok ciddi bir potansiyel var. Batılı firmalar Hindistan'da iş yapmak istiyorlar. Hindistan'da hangi alana elinizi atsanız müthiş bir bakirlikle karşılaşıyorsunuz. Yani ormanlar gibi, hani Amazon ormanları gibi, el değmemiş gibi bir görüntü var. İnsan kaynıyor ve bunların ihtiyaçları karşılanmamış. Ve iki bin otuz yılına geldiğimizde, yani bundan yaklaşık altı yedi yıl sonradan bahsediyorum, Hindistan'ın çalışma çağındaki nüfusu bir milyarı geçecek. Çalışma çağında, yaşında. Yani fabrikanızda işçi olabilecek veya mühendis olabilecek beyaz yakalı, mavi yakalı insan sayısı bir milyarın üzerinde işçi, çalışan. Müthiş bir şey bu tabii, çok etkiliyor. Ve bu yükselmeye devam edecek. Biliyorsunuz Amerika'da bu yükselmiyor. Şeyde yükselmiyor, Almanya'da yükselmiyor. Çünkü doğurganlık oranından dolayı nüfusta bir yaşlanma var. Ama Hindistan'da bu rakam iki bin elli beşe kadar kesin yükselecek. Yani nüfusta genç payı artacak, artacak, artacak. iki bin elli beşe kadar en az. Hindistan'ın bir diğer avantajı da şu. Dünyanın en büyük İngilizce konuşan STEM dediğimiz, yani S T E M, yani ne diyorlar? Science, bilim, teknoloji, matematik, fen bilimleri, bu alanlarda İngilizce konuşabilen en büyük mezun sınıfına sahip. En büyük mezun insan havuzuna sahip. Almanya'nın sorununu biliyorsunuz. Almanya kendisine bilgisayarcı çekmeye çalışıyor, matematikçi çekmeye çalışıyor, kimyacı çekmeye çalışıyor ama gelenler Almanca konuşamıyorlar. İngilizce biliyor insanlar. Ve bir türlü Almancayı öğrenemediği için Almanya'yı bırakıp başka yere giden insanlar biliyorum ben. İşte Hindistan'ın böyle bir sorunu yok. Neden? İngiliz sömürgesi olduğu için geçmişte Ee, okullarında, birçok okulda, kolejlerinde İngilizce konuşuluyor. Mezunları, çok iyi mezun veren okulları da var. İngiliz geleneğinden geliyorlar ve İngilizce konuşuyorlar. Bu da şu anlama geliyor. Kanada'dan Avustralya'ya, dünyanın her yerinde, her yerinde bunu insanlar çalışabilirler. Ee, birçok avantajı var ve şu anda da Hindistan'a e, firmalar ve sermaye, Batı sermayesi, Batı firmaları, yatırımcıları Hindistan'a yönlendirilmiş durumda. Amerika şu anda firmaları en çok Hindistan'a, e, bir, bir miktar Vietnam'a ve e, en çok da tabii Meksika'ya. Meksika, Vietnam, Hindistan ön plana çıkmış durumda. Yine ön plana çıkan yerler arasında Endonezya gibi, Bangladeş gibi yerler de var. Ama dediğim gibi asıl starlar, ön planda yer alan yerler bunlar. Hindistan, Vietnam ve Meksika. Ee, ama Hindistan potansiyeli ve büyüklüğü itibariyle elbette en büyük e, Çin'e karşı e, alternatif olarak düşünülen yer e, Hindistan. Hindistan e, şu anda ciddi bir şekilde altyapı yatırımlarına yöneldi. Çünkü Çin'le kıyaslandığında Hindistan'ın en büyük sorunu altyapı eksikliği. Yani limanları yetersiz, karayolları yetersiz, demiryolları eski ve e, kısa. Hani kıtasal büyüklükte bir yerden bahsediyoruz. Telekomünikasyon alanında bir takım iyilikleri, yenilikleri var. E, dijitalleşmede oldukça ileri düzeyde. bir milyara yakın insan internet kullanıyor. Ama demiryolu ve limanlar konusunda, havaalanları konusunda çok ciddi yatırım yapması lazım. O yatırımlara başladılar. Her yıl on bin kilometre otoyol yapıyorlar. Yani şu anda yapılmaya başlandı. Devam ediyor. Her yıl on bin kilometre ne demektir diye sorarsanız şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin, bütün Türkiye'nin otoyollarını toplayın. Hepsi üç bin altı yüz otuz üç kilometre yapıyor. Yani Hindistan her yıl Türkiye'deki tüm otoyolların üç misline yakın otoyolu bir yılda yapıyor. Ve bu da yetersiz kalıyor. Hala da yetersiz kalıyor. Ve onlar da şu anda harıl harıl bunu yapmaya çalışıyorlar. Batı'dan kredi, Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan, şuradan buradan kredilerle bilmem nelerle bunu yapmaya çalışıyorlar. Ee, ve müthiş bir, dediğim gibi Batı'da Hindistan popülerleşti. Son dönemde yapılan açıklamalarda Apple'ın e, tedarikçilerini Hindistan'a yönlendirdiğini görüyoruz. Belki de Çin tarafından Apple'ın cezalandırılmasının en önemli nedeni de bu oldu. Çünkü tedarikçilerin Hindistan'a yatırım yapması istiyor Apple. Tedarikçi derken de yani parçaları, Apple telefonlarının, bilgisayarların parçalarını yapan firmalar. E, ve Apple Hindistan'da yılda yirmi milyon iPhone üretmeyi planlıyor. Yılda yirmi milyon cep telefonu üretecek. Bu da elli bin yeni iş demek. elli bin yeni iş Türkiye için çok büyük rakam tabii. Ama Hindistan için tabii belki de o kadar da değil. Şu anda Hindistan uzay sanayi konusunda da önemli merkezlerden biri haline gelmeye başladı. Biliyorsunuz Ay'a inmeyi başardılar. En son Güneş'e bir roket fırlattılar. Ve sadece iki bin yirmi yılında bir yıl içerisinde, özür dilerim iki bin yirmiden bu yana son iki buçuk yıl içerisinde Hindistan yüz on bir uluslararası uzay fırlatmasına da ev sahipliği yapmış. Yani bir uydunuz var veya başka bir çalışmanız var. Hindistan'a gidiyorsunuz, o sizin için fırlatıyor. yüz on bir uzaya e, fırlatma gerçekleştirmiş Hindistan. E, NASA ile birlikte çalışmak istiyorlar. Avrupa Uzay Ajansı ile birlikte çalışmak istiyorlar. O konuda da bayağı bir mesafe alınmaya başlandı. Amerikan Micron, Micron Teknoloji firması Hindistan'da yeni bir montaj ve test tesis inşa planlamasını açıkladı. Bunu yapacaklar. Micron da Amerikalı çip üreticisi biliyorsunuz. Çin tarafından bu yıl cezalandırılan firmalardan biri de Micron. <laughs> Yani bu da bir tesadüf olmasa gerek. Hindistan'a yatırım kararı alan Apple ile Micron'un Çin'de yasaklı hale gelmesi, en azından bazı ürünlerinin sınırlandırılması, kısıtlamaya tabi tutulması bir tesadüf değil. Çin, Hindistan'la ilgili kararlar alan firmaları, ülkeleri bir şekilde cezalandırıyor. Çünkü Hindistan'a karşı da bir, daha evvel söylemiştim, bir husumet vesaire gibi bir durum var. Tarihsel bir sıkıntı durumu var. Hindistan'ın en önemli güçlerinden bir tanesi de diasporası. Yani Hindistan dışında yaşayanlar, Hintliler çok fazla. Tıpkı Çin diasporası gibi dünyada en büyük diasporalara, yurt dışında yaşayan vatandaş değil de ne diyelim, soydaşa sahip olan iki ülke, bir tanesi Çin, bir tanesi Hindistan. Dedim yani Micron gelecek, Hindistan'a yatırım yapacak. Micron'un C E O'su Hindistan doğumlu. Dünya Bankası e, şefi sürekli olarak Hindistan'la ilgili Hindistan'a övgüler yağdırıyor. Orada yatırım yapılmalı, şu bu falan açıklama. Dünya Bankası'nın başındaki kişi nereli? O da Hindistanlı. Hindistanlı. İngiltere Başbakanı nereli? O da Hindistanlı. Sunak. İçişleri Bakanı da yanılmıyorsam oralı. E, S and P beş yüz şirketler listesine baktığınız zaman bu şirketlerden yirmi beşinin C E O'su da Hindistan doğumlu veya Hindistan anne babaya sahip. Dolayısıyla Amerika, e, Hindistan'ın Amerika'da ve Avrupa'da çok ciddi bir sempatizan kitlesi var. Bunlar çok önemli insanlar. Çok önemli insanlar. Pek çok avantajı var Hindistan'ın ama pek çok da dezavantajı var. Bu dezavantajların başında ise efendim eğitime çok fazla yeterince önem verememesi geliyor. Daha fazla eğitime önem verseler belki kimsenin yatırımına da ihtiyaç olmadan Hindistan uçacak. İkincisi müthiş bir gelir dağılımı sorunu var. Yani Hindistan'da en zengin yüzde onluk kitle servetin yüzde yetmiş yedisini elinde tutuyor. Geçmişten gelen kast sistemi nedeniyle belki bunu insanlar biraz tolere edebiliyor ama e, bu sonsuza kadar böyle gitmez. Bir ikincisi de ekonomik getiri açısından çok verimsiz. Bakıyorsunuz yüz milyona yakın bir insan var. İsviçre'de gibi yaşıyorlar. Yani Türkiye'nin orta ve üst geliri gibi yaşıyorlar. yüz milyon da çok büyük bir rakam yani. Bir devlet nüfusu kadar. Türkiye'nin nüfusundan fazla.
Ama geri kalan bir milyar <clears throat> ne diyelim iki yüz milyon kadar insan nasıl yaşıyor? Kongo'da gibi yaşıyor. Afrika'da dünyanın en fakir ülkelerindeki gibi yaşıyor. Dünyanın en fakir ülkelerindeki gibi yaşıyor. E o da ne oluyor? Tabii sefillik yapıyor. Yani adam kendi kişisel bakımını bile yapamıyor. Sokakta yaşıyor, sokakta tuvaletini yapan insanlar dahi görebiliyorsunuz. Hepsi değil tabii yani bu istisnalar diyelim de. Çok fakir. O kadar fakir insan ekonomiye katkı veremiyor. Yani bu sadece bir adaletsizlik meselesi değil. Gelir dağılımı problemi meselesi değil. Bu adamdan sen yararlanabilirsin. Bir ülkenin insandan daha büyük zenginliği olur mu? Bir ülkenin en büyük doğal kaynağı insan zenginliğidir. İşte bunlardan ne yapamıyor? Yararlanamıyor Hindistan. Bu da büyük bir dezavantajı. Bölgesel dengesizlikler var. Hindistan'ın batısıyla güneyi hızlı büyüyor. Ama doğusu o hızla büyümüyor. Ve etnik gerilimler ortaya çıkıyor. Hindistan'da etnik gerilimler din ve dil üzerinden ortaya çıkıyor. Farklı dilleri konuşanlar, farklı dinleri konuşanlar. Yani yüzlerce bölge var Hindistan'da. Her yer bir kıvılcıma bakıyor. Yani patlama konusunda söylüyorum. Nitekim de etnik bazı sıkıntılar yaşanıyor. Hindistan'ın en büyük sorunu ise önümüzdeki dönemde Hindistan ayağına dolanabilecek en büyük sorun ise Hindistan'ı yöneten B J P diye yani şey Hindu Partisi. İktidardaki parti, Başbakan Modi bildiğiniz bir Hindu militanı. Hindu militanı ve ciddi bir Müslüman karşıtlığı var. Sadece Müslüman karşıtlığı değil, diğer etnik gruplara karşı da bir Hindu milliyetçiliği yapıyor. Hindistan'da bu kadar net Hindu milliyetçiliği yapılması sık rastladığımız bir durum değil. Sık rastladığımız bir durum değil ve önümüzdeki dönemde Hindu milliyetçilerinin Hristiyanlara karşı, ki bunlar e, üçüncü en büyük grubu oluşturuyor Hindistan'da, yirmi altı milyon Hindistan'da şey var, Hristiyan var ve iki yüz dört milyon Müslüman var. Ve Müslüman nüfus sürekli artıyor. Müslüman nüfus daha hızlı artıyor ve e, yakın bir zamanda e, dünyanın en büyük Müslüman nüfusuna sahip ülkesi Hindistan olacak. Şimdi burada da e, Hindularla Müslümanlar arasında ciddi bir gerilimin yaşandığını görüyoruz. Dediğim gibi Hindistan'ın önünde süper bir ekonomik güç olma konusunda en büyük engel kendisi. Kendisi. Hindistan eğer kendisi bir yanlış yapmaz ise e, dünyanın en önemli büyük ekonomisi olma, yeni Çin olma, hatta Çin'i bile geçme potansiyeline sahip. Çünkü Çin'e göre başka avantajları var Hindistan'ın. Bunlara sahip. Kendisi engel olmazsa Hindistan önümüzdeki dönemde en büyük ekonomik güçlerden biri olacak ve biz Hindistan'ı konuşmaya, bolca konuşmaya devam edeceğiz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Daha sonraki programlarımızda konunun detaylarını açmaya çalışacağız. Hoşça kalın efendim. Sağ olun.